Gençler merhabalar. İlk bin derece sorularında arkadaşlar güzel bir elektrik sorusuyla birlikteyiz bu defa. Soru çok güzel arkadaşlar. Önce onu söyleyelim. Kesinlikle bakın sol tarafta çözüme dikkat edin diyorum. Çünkü yoksa çok uzun bir soru ve aynı zamanda arkadaşlar zaman alıcı bir soru. Şimdi biz bu soruyu pratik olarak nasıl çözeceğiz? Buna odaklanmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir cismin enerjisindeki değişim iştir. Eğer kinetik enerji bir yerde azalıyorsa potansiyele dönüşüyordur arkadaşlar. Zaten buradaki elektrik sistemlerinde ortamı sürtünmeli düşünmüyorsunuz. Yani bu durumda şimdi burada arkadaşlar bakın üç V'lik bir e, hızla K noktasından geçen artı Q yükü var arkadaşlar. Daha sonradan L'den iki V hızıyla geçmiş ve bizden şunu soruyor. Bu daha da ilerlerse nerede durur diyor. Yani zaten durduğu yerde de hızının sıfır olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle potansiyel enerji, yani elektriksel potansiyel enerjinin biz yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, ki zaten arkadaşlar burada yükler değişmiyor. O zaman burayla bir işim yok. Uzaklıkla ters orantılı olduğunu biliyoruz. Yani potansiyel enerjimiz bizim uzaklıkla ters orantılı. Bu mantıkla yaklaşacağım. E, kinetik enerjiye bakalım. Kinetik enerji de hızın karesiyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Çünkü yani bir bölü iki mv kare gibi saçma sapan şeyler yazmayın arkadaşlar. bir bölü iki sabit, m sabit. Tek yapmanız gereken hızın karesidir demek. Şimdi bakın olaya nasıl yaklaşıyorum. Şimdi K noktasındaki dikkat ederseniz hızım üç V. O zaman kinetik enerjim üçün karesinden dokuz E'dir. L noktasına geldim arkadaşlar. Hızımız iki V. O zaman bunun karesinden kinetik enerji dört E'ye düştü. Peki bu azalan kinetik enerji nereye gitti? Cisimde arkadaşlar cisimde potan, cisimler arasında potansiyel enerjiye dönüşmüş oldu. Yani beş E'lik kinetik enerji bakın potansiyele dönüşüyor. Peki potansiyel ne dedim? Uzaklıkla ters orantılı. İyi bakın ne yaptığıma. Şimdi arkadaşlar bakın uzaklık bir, iki, üç, dört. birin, ikinin, üçün ve dördün ortak katını alıyorum. on iki diyorum. Yani K noktasındaki bizim iki cisim arasındaki potansiyele üç P dersek L noktasında arkadaşlar dikkat edin aradaki uzaklık üçe düşüyor. Yani buradaki potansiyel dört P olur. İşte potansiyeldeki artış ne kadar? K'dan L'ye kadar. Bakın üç P'den dört P'ye. Yani P'lik bir artış var. İşte bu P'lik artış nereden geldi? Enerji yoktan var, vardan yok olmaz arkadaşlar. Bu işte azalan kinetik enerjiden geldi. Yani P'nin beş E olduğunu yakalamış oldum. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bakın şu L'yi göstermek istiyorum tekrar.
Evet. Şu L noktasında bizim dört P'lik bir potansiyelimiz var arkadaşlar. Buraya da M noktası diyelim arkadaşlar ve buradaki kinetik enerjimiz de dört E idi. Şimdi bu cismin durduğunu biliyoruz. M noktasında durduğunu hayal etmek istiyorum arkadaşlar. M'de durursa bu defa ne olacaktır arkadaşlar? Dikkat ederseniz potansiyel enerji şu D D'den altı P'ye çıkacaktır. Yani buradaki potansiyelin altı P olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar bakın iki ile ters orantılı bir şekilde, yani hepsini on ikide eşitlediğimiz için yaptım. Uzaklıkla ters orantılı olduğu için arkadaşlar. Yani altı kere iki on iki. Bakın dört kere üç on iki, üç kere dört on iki. Bu mantıktan gidiyorum potansiyeli. Yani dikkat ederseniz potansiyeldeki artış iki P'dir. E, P ne demekti? beş E demekti arkadaşlar. E, o zaman iki P potansiyel artışı için on E'lik bir kinetik enerjiye ihtiyaç var. Oysa mevcut kinetik enerji dört E'dir. Yani bunu M'ye kadar getiremeyecek. Dolayısıyla L M arasında duracaktır arkadaşlar. Evet. Olaya yaklaşımınız böyle olursa bakın neredeyse sıfır işlemle en zor soruyu, en çok işlem isteyen soruyu bitirmiş olduk. Sizler farklı bir yolla çözdünüz mü ya da soru hakkındaki yorumlarınız varsa açıklamalara bekliyorum arkadaşlar. Daha sonraki ilk bin derece sorularında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.